Sana tek bir kötü sözümü dedim, bana kastın ne? Bana senden yar olmazmış, söyle derdin ne? Usandın mı benden artık, ne bu işkence? Kır kalemi kurtulayım, oynama benle. Çok severim olmaz, gitme derim durmaz. Deli oldum tükendim yar, yüreğim duymaz. Çok severim olmaz, gitme derim durmaz. Deli oldum tükendim ah, yüreğim duymaz.
Maksadın ne bilmiyorum, bende akıl kalmadı. Yeter gözlerimden akan yaş tükendi Allah'ım. İstemiyormuş, unutmuş, ulan içim sızladı. Neden sevdim deyip onca sene benimle oynadın. Hoşuna gidiyorsa gel kafama sık bir kurşun rahatla. Başladığın işi bitirip huzur içinde sakla. Ama ne olur duygularımı alıp yerlere vurma. Önce deliye döndürüp sonra bir başıma bırakma. Keyfin için sattın beni, mutlu musun bari? Hangi piçin kollarında uyursun be zalim? Ben aşkın komasındayım, kapımda Azrail. Gel son isteğim bu senden, durma çek fişi. Derdin ne lan senin? Maksadın öldürmek mi beni? Kapı kapı dolaştırıp deliye döndermek mi beni? Ben de can taşıyorum. Ben de etten kemikten bir insanım be. Benim de kalbim var ulan. Benim de duygularım, gözyaşlarım var. Yıkılmaz duvar mı sandın beni sen? Vurunca ölmez mi sandın beni sen? Ağlayınca çocuk mu sandın beni sen? Bu acıyla, bu acıyla yaşar mı sandın beni sen?
Sana tek bir kötü sözüm dedim, bana kastın ne? Bana senden yar olmazmış, söyle derdin ne? Usandın mı benden artık, ne bu işkence? Kır kalemi kurtulayım, oynama benle. Çok severim olmaz, gitme derim durmaz. Deli oldum tükendim Yar, yüreğim duymaz. Çok severim olmaz, gitme derim durmaz. Deli oldum tükendim ah, yüreğim duymaz.